Hayatımız boyunca kurup kurabileceğimiz en uzun, hatta ve de belki de en önemli ilişki kendimizle olan ilişkimiz. Ama bazen kendimize, duygularımıza, düşüncelerimize, davranışlarımızın arkasındaki motivasyonumuza yabancı kalabiliyoruz. Duyguları hissetmemek için bastırabiliyor, düşüncelerimizden kaçınabiliyoruz. Öz farkındalık aslında kendinize meraklı bir gözle bakmayı içeriyor. Duygularınızı fark etmeyi, düşüncelerinizi fark etmeyi, sizi nelerin mutsuz ettiğini, neleri tetiklediğini, bu duygular, düşünceler ortaya çıktığında neler yapıyordunuz, neler duyuyordunuz, onları fark etmenizi de sağlayabilir. Öz farkındalık hem kendinizi daha iyi tanıdığınız için kendiniz için daha doğru kararlar vermenizi sağlar. Mutluluğunuzu arttırır, daha anlamlı ve kaliteli ilişkiler kurmanızı sağlar. Bu nedenle aslında insan hayatında olmazsa olmaz diyebileceğimiz becerilerden birisidir. Öz farkındalığınızı geliştirmek için yapabileceğiniz en basit e, egzersizlerden birisi duygu günlüğü tutmak olabilir. Gün içinde duygularınızdaki dalgalanmaları yazabilir. O zamanlar neler yapıyordunuz, sizin için önemli olan şeyler neler, hayattaki değerleriniz neler, bunlara bakarak başlayabilirsiniz.